Bu koloni gördüğünüz gibi 4 çerçeve denilebilir. 3, 3,5, 4 çerçevelik bir arı var bunda. Bu senenin bölme oğullarından geç dönem yapılan oğullar bunlar. Zannediyorum yayladan yayla balığını hasat ettikten sonra, yani Bayburt'tan hasattan sonra. Ama bunun şekeri yiyiş şeklini görüyorsunuz, ya sarılmasını falan çok güzel. Bunu daha önce yine kontrol etmiştim ben. Bunda yavru var. Avuç içi kadar iki çerçevede yavrusu var. İnşallah onları çıkaracak. Çıkardığı zaman daha da sağlıklı bir şekilde kışa girecek ki burada bizim bu bölgede kışa girme olayı pek yok gibi. Yani salgıma arı çok zor giriyor. Genellikle havalar işte aralığın bu an 18'i de olduğu gibi kar yağmadığı zamanlarda oluyor. Böyle arı, evet. Daha önce çekimi yapmıştım ona. Polen de taşıyordu sabahleyin. Şu anda polen getiren pek yok gibi. Olay bu kadar.